Ee, bu piliç sinitzel olacak. Piliç sinitzel yapmak için böyle piliçleri piliçten göğsü ince ince açıp böyle ince ince açıyoruz. Un var. Buğday unu. Böyle yapıyoruz. Bundan sonra da e, burada şey var. bir litreye sekiz yumurta. Biraz tuz kırarak, iyice çırparak bir e, şey yapıyoruz. bir litrede e, sekiz yumurta kırmak e, adet olarak e, yağın çöpe gitmemesi için. Yani e, yu, normalinde un, yumurta, galeta unu konur. Galeta unu konur ama e, kızartırken yağımız birinci, ikinci derecede yağ köpürür. Yağın köpürmemesi için bir litre e, süte sekiz yumurta kırıyoruz. İçine biraz da tuz atıyoruz. Tabii tuz e, tavukta yok, bunda yok, yumurtada yok, e, galeta yok. E, diğer bir şeyde de burada bir yumurta, sekiz yumurta, bir litre süt, biraz tuz çırpıp buradan galeta ununa batırıyoruz. Galeta ununa bu şekil koyup bunları da yağda kızartıyoruz efendim. E, piliç sinitzel olacak. Aynen bu şekil. Evet efendim. Böyle yapıyoruz efendim. Tekrar sonradan görüşeceğiz.